İşin teknik tarafına geldik. Peki teknik tarafı nereden başlamak gerekiyordu?
Aslında Çağır Beni hikayesinin anlattığımız tarafı Hey Mama'nın kendi hayat hikayesiyle çok örtüşüyor ve bu bize karakter takipli bir akışı mecbur bıraktırıyor. Karakter takibinde karakterleri Hey Mama grubuyla ilişkilendirebilmek için fiziksel özelliklerini, mimiklerini, jestlerini, yüzlerini, hareketlerini, yani aslında karakterlere dair her şeyi bizim iyi yansıtabilmemiz gerekiyordu. Bu üretim ayağımızın aslında ilkini karakterlerin tasarımı olarak belirledik. Karakterleri tasarlayabilmek için güncel teknolojilerden lidar sensörle tarama ve dijital sanatların bize getirdiği pratik çözümlerle sağladık ve kızları lidar sensör varlık tarama stüdyomuz ve mocap hareket yakalama stüdyomuzdan oluşan aslında bir laboratuvara soktuk burada ve dijital ikizlerini oluşturduk. Birebir kızların 3 boyutlu gerçek taramaları, gerçek dokuları, gerçek hareketleri ve gerçek mimikleriyle, hatta sahnede, en son sahnede kullandıkları gerçek kıyafetleriyle beraber birebir onları dijital ortama taşımaya çalıştık.
İşin teknik detaylarına girmeden önce Özge, burada sizin neler hissettiğinizi bir dinlemek istiyorum. Teknik detaylara sonra gireriz ama biz alışkınız bu stüdyolara. Siz nasıl karşıladınız?
Yani sahne ışıklarından sonra buradaki ışıklar aşırı şaşalıydı. Bir laboratuvar ortamı gibiydi. Fotoğraflarımız çekildi, 3D karakterlerimiz yaratıldı. Çok farklı, değişik bir deneyimdi. Gerçeklerle yüzleşme <laughs> fırsatımız da oldu. Çok komiktir. Bizim kusurlarımızı örten saçlarımız vesaire, kıyafetlerimiz kalktığı zaman ortada. Diyorum ki benim kafam yamuk değil. Lidar sensör yalan söylemez <laughs> diyor Gökhan Doğan. Çok eğlenceli bir deneyimdi bizler için.
Peki o zaman bu eğlenceli deneyimin altındaki teknolojinin detaylarını biraz senden öğrenelim. Özellikle bu lidar sensör ve altında yatan teknoloji nedir? Nasıl bir süreç işliyor o tarafta?
Tabii ya burası biraz daha teknik altyapıdan bahsedeceğimiz nokta. GDDA stüdyoları bünyesinde bir lidar sensör varlık tarama stüdyomuz var. Bu stüdyo 0.5 mm detaya kadar tarama yapabilen lidar sensör temelli bir 3D tarama cihazıyla karakterlerin gerçek fiziki solid yapılarını 3 boyutlu ortama model olarak aktarabilecek bir çözüm yolu sunuyor bize. Süreç de şöyle işliyor. İlk önce tarayacağımız kişiyi, objeyi stüdyo içinde konumlandırıyoruz. Her detayına kadar milimetrik ölçüde taramasını gerçekleştiriyor. Bu bize 3 boyutlu taramanın ham bir verisini veriyor. Verilen veri çok aslında kirli bir veri. Çapaklar var. Mesela bir insan vücudunda saçları tarayamıyorsun. Tarayamadığın çok fazla malzeme oluyor. Metal bu konuda büyük sıkıntı yaratabiliyor. Bunlardan ya da bunlar dışında kendi doğası gereği de gelen veri çok kirli oluyor. Burada da aslında el emeği devreye giriyor. Elde edilen veriyi çapaklarından, kirli datadan temizliyoruz ve şekle, taranılan objeye nihai şekline yakınlaştırıyoruz. Demin de Özge'nin bahsettiği gibi işte Örtmemek istediğimiz kusurları örtüyoruz, yapmak istediğimiz değişiklikleri yapıyoruz, eklemek istediğimiz detayları ekliyoruz ki 0.5 mm iyi bir detay aralığı ama daha detaylı olması gereken noktalar oluyor. Detay ekleme kısmında gerçek insan derisinin yüzey yükselti haritalarının paketleri oluyor. Bunlarla gerekli yerlere eklemeler yapıyoruz, bazı kusurlar ekliyoruz, bilinçli kusurlar ekliyoruz. Bunların tamamını da topladığınız zaman aslında hedeflediğimiz nihai 3 boyutlu taramanın dijital ortama aktarılmış hali çıkıyor.
Kusurlu güzellik.
Evet, kusurlu güzellik. Hatta demin de dediğim gibi o verilerin 3 boyutlu tarama dokularının abartıldığı noktalar, bilinçli olarak kusurlar eklendiği noktalar oluyor ki zaten en iyi render bilinçli kusurlarla gerçekliğe daha fazla yaklaştırmış render oluyor bizim açımızdan. Elde edilen nihai sonucun dokuyla buluşması gerekiyordu. Burada da bizim fotoğraf stüdyomuz aslında devreye giriyor. Gölgeden arındırılmış, iyi ışıklandırılmış bir ortamda 5'er derece aralıklarla taranan karakterin fotoğrafları çekiliyor yüksek detaylı ve bunlar yine elle oluşturulmuş 3 boyutlu modele boyanıyor. Bu böylelikle de gerçek dokusu 3 boyutlu modelimize aktarılmış oluyor. Sürecin ham modelinin yaratılma izlencesidir bu. Ama animasyona hazır hale getirilmesi bambaşka bir boyut. Genelde zaten insanların tıkandığı ve sorun yaşadığı nokta bu. Taranan ve gerçekçi olan bu modelin animasyona hazır hale getirilmesi. Bu yapıda da aslında bizim çözüm olarak kullandığımız iki tane yöntem var. Bunlardan birisi Reallusion Hub altyapısı, ikincisi de Warp tekniği, yansıtma tekniği. Reallusion Hub bizim kullandığımız bir programlar grubu. Buradaki iClone programını kendi içinde animasyon tabanında Rokoko'yla, yani Motion Capture stüdyomuzda, hareket yakalama stüdyomuzda birlikte kullanıyoruz. Animasyona hazır karakter dizilimleri var. Bu üç boyutlu karakterlerin hareket edebilmesi için, animasyon alabilmesi için insan kemiklerindeki gibi bir kemik iskelet sistemine ihtiyacı var dijital olarak. Bu karakterlerin hazır yapıları oluyor iClone içinde. Animasyona hazır ve evrensel bir dil besleyen yapıları oluyor diğer programlarla. Biz burada bu programlar içinde karakterlerin fiziki özelliklerine en yakın haliyle yapabildiğimiz kadar karakterleri alıp yansıtma tekniğiyle dediğimiz bu program içinden çıkan animasyona hazır modeli taranan objeye yansıtıyoruz ve aslında bütün detaylı birbirine geçirmiş oluyoruz ve animasyona hazır hale getirmiş oluyoruz altyapıda. Aslında genel özeti bu. Bununla ilgili zaten daha detaylı anlattığım bir blog yazım da var. Merak eden genç dijital sanatçılar girip bu blogu da takip edebilir. Bununla ilgili tavsiye ettiğim tutorial'larla oluşturduğum postlar da var. Bunları da girip takip edebilirler. Onlar da bu yöntemi öğrenebilirler ve uygulayabilirler.
Çok güzel, çok gerçekçi ve neredeyse Hey Mama'nın birebir kopyalarını dijitale döktük. Ama klipte bu kadar gerçek kopyaları kullanmıyoruz. Klipte biz biraz daha onları andıracak, onlara bir kimlik yükleyecek maskeler ve boş insanlar kullandık. Bunun altında yatan sebep neydi? Biraz daha aslında fikir aşamasına geri dönmüş gibi oluyoruz ama orada da yine anlatmak isteyeceğin şeyler olabilir bize.
Şöyle aslında klipte bahsettiğimiz ana hikaye akışının yanında dedik yani yan hikayeler de bizim açımızdan çok değerlendirilebilirdi ve üretilebilirdi. Hey Mama'nın içinde bulunduğu sosyal topluluk kendi karakterleriyle yan hikayelere çok açıktı.
Burada sosyal çürümede ve yeni sosyal yapılanmalarda, sanal sosyal yapılanmalarda teknolojik bağımlılık, sosyal ilişkilerin zedelenmeleri, social distortion gibi birçok konuyu işleyebileceğimiz iletişimler oluşturduk. Bunları da en kolay ifade edebileceğimiz biçim aslında büyük bir kontrasttan geçiyordu. Bu kontrast neydi? Hey Mama üreten, üretmek isteyen ve hayalleri olan ve bu hayalleriyle beraber çürüyen, bozulan ve bağımlı olan bir sosyal yapının içinde renkli kalmaya çalışan bir gruptu. Aslında bunu da zaten figüratif olarak yansıtmaya çalıştık bütün akışta. Dikkat ederseniz Hey Mama karakterleri dışındaki bütün karakterler daha ölü renklerde, daha detaysız, daha kirli, bilinçli olarak bırakılmış, daha dokuları bozulmuş yapılarda. Ellerindeki cihazlara bağımlı olmuş durumlarda, kendi iç hikayelerinde iletişim problemleri yaşayan karakterlerden oluşuyor. Hey Mama bütün bunlara dair aslında o hayallerini peşine koşarken alt kimlik ve üst kimlik sınırlarını ifade edebilmeliydi. Ve bunun için de biz maske imgesini kullandık ki zaten maske imgesiyle beraber Hey Mama ile planladığımız başka projeler de var. Maske bizim açımızdan hayal ettiklerimizi, düşündüklerimizi ifade etmesi daha mümkün olan bir obje oldu, bir simge oldu. Kızların taranmış yüzlerini aslında belli bir yerden kesip birer maskeye döktük ve bu maskeleri de porselen, seramik materyalleriyle bezedik. Bu bizim anlatmak istediğimiz fikri güçlendirdi. Aynı şekilde bu kontrastı bütün karakterlerin kıyafetlerinde de görebiliyoruz. Bütün kalabalığın kıyafetleri, dokuları ölmüş ve renksizken Hey Mama'nın kullandığı kıyafetler, ki o kıyafetleri en son klibin sonunda sahne performansında da göreceksiniz. Çünkü hayal ettiklerine kavuştuğunda aynı kıyafetleri giymesini istedik. Kıyafetler de olabildiğince canlı, dinamik, kıvrımları, işte estetiği ve simülasyonları çok daha gerçekçi yapılarda. Bu kontrast bizi fikrimizi anlatma açısından besledi.
Tam olarak bu noktada bir şey sormak istiyorum. Bu renkli ve inanılmaz gerçekçi duran kıyafetleri nasıl ürettin?
Öncelikle fikir tarafından başlayalım. Bizim karakterlerimiz birer kahramandı, birer süper kahramandı. Ve biz de aslında kendi aramızda şu espri cümleyi kurmuştuk. Süper kahramanlar kendi kıyafetlerini kendi diker. Biz de kızların giydiği kıyafetleri de dijitale taşımamız gerekiyordu. Bunu savunuyorduk. Çünkü aslında bir hayalden yola çıkıyorlardı, bir hayalde koşturuyorlardı ve o hayalde kullandıkları imgeler, taşıyacakları kıyafetler de dahil olmak üzere bütün objeler kurmak istedikleri ve ulaşmak istedikleri hedef açısından çok önemliydi. Ve klibin kendi döngüsünde de en son Barok'ta sahne performansında kullandıkları kıyafetleri dijital ortama taşımamız gerekiyordu. Yine aynı lidar sensörle tarama tarafında kıyafetlerin kendi ölçülerini taradık. Bunları Marvelous Designer gibi aslında tekstil tabanlı tasarım programlarında birebir tekstil örnekleri ve kalıplarıyla diktik ve 3 boyutlu ortama taşıdık. Dokularını algılamak için fotoğraf stüdyomuzu kullandık.
Aynı kıyafetleri kalıplar halinde fotoğrafladık ve dokularını taranmış ya da dikilmiş kıyafet varlıklarına, modellerine elle boyadık. 3 boyutlu olarak aslında dijital ikizlerine Hey Mama'nın bu kıyafetleri de giydirmiş olduk. Simüle etme tarafı bir simülasyon programından geçiyor yine Marvelous Designer'da veya çok daha detaylı noktalarda Houdini üzerinde. Gerçek fiziki özelliklerde ve hareket yakalama teknolojisinden aldığımız vücut hareketleri ve animasyonlarla kıyafetlerin simüle edilmesini sağlıyor. Biz burada da bayağı aslında kıyafet tarafının en uğraş veren adımıydı burası. Burada da kıyafetleri simüle ettik ve gerçekçi kıvrılmaları ve dalgalanmalarını yakaladık. Kumaş özelliklerine kadar birçok parametreyi kullanıp o dokunun nasıl kıvrılabileceğine kadar simüle edebildiğimiz süreç bu.
Dikiş makinesinden piksele.
<laughs> Evet, bu arada öyle. Çünkü bizim kendi dijital terzilerimiz dediğimiz ekip Dilara orada bu kıyafetlerin dikimindeki ekibin başındaydı. Tekstil tabanından geliyorlar. Moda tasarım üzerine ve tekstil sektöründen gelmeler. Ekibi hatta ilk geldiklerinde 3D bilmiyorlardı. Sadece moda tasarım ve tekstil biliyorlardı. Biz kendi iç çalışma mantalitemizde olduğu gibi çoğu onlara sadece 3D öğrettik ve başka bir medium'un kapısını açmış olduk. Şu anda da hatta işte Metaverse üzerinde, NFT üzerinde kıyafetlerin dijitalleştirildiği birçok projede oradaki ekibimiz işte çok güzel şeyler üretiyorlar. Kıyafetleri dijitale taşıyorlar. Bu klipteki kıyafetler de o ekibin muhteşem eserlerinde.
Peki tamam, süper kahramanlarımızın kıyafetlerini hazırlamıştık. Bunları dijitale döktük. Dijitalde bunların canlandırılması gerekiyordu. Bu canlandırılma sürecinde neler yaptık? Bunlardan da biraz bahseder misin bize?
Tabii kıyafetlerde ve dijital ikizlerin oluşturulmasındaki özeni hareketlerde de göstermemiz gerekiyordu. Hatta ilk Hey Mama grubuna bunu anlatırken bir metro sekansında işte ayağa kalkma ve rahatsız olma, yanına oturandan ve ayağa kalkma, oradan ilerleme gibi kısa bir iletişim var orada harekette. O iletişimden bahsederken mesela şey söyledik biz. Özge kalkıyorsa, Ecem kalkıyorsa, Leyla kalkıyorsa kimse gerçek hayatta yanındaki insandan nasıl rahatsız oluyorsa, ona nasıl bakıyorsa rahatsız olduğunda, kalkarken nasıl bir hal, tavır sergiliyorsa, bir yere doğru işte yürürken bir hedefe doğru nasıl vücudu hareket ediyorsa, mimikleri ne oluyorsa bu şarkıyı söylerken, elleri, parmakları nasıl oluyorsa aynısını olmasını istiyoruz dedik. Çünkü bu hareketler sizler gerçekte oynadığınız zaman sergileyebileceğiniz bütün unsurları dijitalde sergilemeliler. Sizleri temsil edecekler ve tamamen sizden beslenmeliler dedik. Bununla ilgili aslında Rokoko Stüdyosu'nu, yani Motion Capture Stüdyosu'nu kullandık kendi bünyemizdeki. Stüdyomuz teknik olarak çok kısa bahsedeceğim. 6 metre 6 metre alanda %100'e yakın temiz veri elde edebilen, hatta birçoğunlukla ham haliyle hiç temizlemeden kullanmamızı sağlayabilecek düzeyde temiz veri elde edebildiğimiz bir stüdyo. Bunları da birkaç tane şeyle sağladık. Birincisi duvarlar elektrostatik manyetik boya. İçeriye betonun içindeki demir dahil demir frekansı, demir alaşımını geçirmiyor. Bu etkileşimi kesiyor. İkincisi biz kayıtlardan önce metal izolasyonu yapıyoruz. İçerideki malzemelerimizin birçoğu tahta, neredeyse hepsi. Metal izolasyonu çok önemli bu noktada. Bütün stüdyoyu bu noktada kurguladık. Üçüncüsü VR çözümlerden çok yararlandık. Özellikle HTC Vive'ın trackerlarından, kendi VR aparatlarından ve bu ortamdaki konumlandırmasından çok yararlandık. 6 metre 6 metrenin tamamı lidar tarayıcılarla mekan taraması olarak sabitleniyor ve bu da motion capture hareket yakalamadaki hareket doğruluğunu, veri doğruluğunu, veri temizliğini çok fazla arttırıyor. Bu süreç şöyle işledi. İlk önce 3D'de kullanılacak ortamı tekrardan dizayn ettik stüdyo içinde. Kullanılacak figürleri biz kendi ekibimiz içinde yerleştirdik. Aktörler orada oynadı ve kızların onlarla etkileşimleri ve mekanla etkileşimleri birebir simüle ettiğimiz yeni bir setup'ın içinde gerçekleştirildi ve kaydedildi. Elde edilen veriler de işlendi. Son dokunuşları yapıldı ve 3 boyutlu ortama aktarıldı. Mimikler tarafında yine lidar sensörün gücünden yararlanıldı. Kızlar teker teker şarkıyı söylerken gösterdikleri mimikler kaydedildi. Gerekli abartılmalar, gerekli eklemeler veya gerekli temizlemeler yapıldı. Bütün hareketle final olarak birleştirildi. Motion Capture teknolojisi bizim aslında karakterlerimizin fiziksel hallerini değil, birebir davranışlarını ve hissiyatlarını da 3 boyutlu ortama taşımamızı sağladı bize. Bu hareketleri yakalayabilmeyi sağlayan da aslında 3 tane setimiz var, ekipmanımız var. Bunlardan bir tanesi Rococo'nun kendi motion capture kıyafeti. Bu kıyafetin vücudun birçok noktasında bulunan sensörleri var, elektronik sensörleri var. Bu sensörler 3 boyutlu ortamda hareketi algılıyorlar. Merkezindeki bir tane çipten de bizim aslında 10 gigabit aktarım hızına sahip internet altyapımıza gönderiyorlar ve 120 FPS saniyede bu aktarımı sağlıyorlar, kaydını sağlıyorlar. Rokoko stüdyosuna gönderiyorlar bilgisayardaki. İkinci aparatımız eldivenler. Eldivenler de aslında parmak jointlerini, bütün el ve parmak hareketlerini algılıyor. Üçüncü elementimiz ise yüz için kullandığımız face capture. Bir iPhone ve onun lidar sensörü yardımıyla yüzün tanınması ve mimiklerinin işlenmesi yönteminden geçiyor. Burada bir iki tane done var bahsetmek istedim. Bunlardan bir tanesi Blend Shapes. Yüz mimiklerini gerçekçi kas hareketlerine çekebilmek için 50 taneye yakın Blend Shape çalışıyor her modele. Bunlar elle işleniyor, elle tasarlanıyor ve aslında gerçekten gülümsediğinizde, yanağınızın sağını kaldırdığınızda, tek göz kırptığınızda, biraz sinirli olduğunuzda falan gibi birçok ifadede yüzün gerçek kas yapısı nasıl bir tepki veriyorsa bunlar modelleniyor ve bunlar da mocap içine aktarılıyor. Program stüdyo içine aktarılıyor ve aldığımız mocap datasıyla birleştiriliyor. Bu da gerçekçi mimik akışı sağlıyor bize. Bütün aslında burada elde edilen akışlarda bizim animasyon mekaniklerinde kullanacağımız üzere tekrardan düzenleniyor, zamanlanıyor ve finalize ediliyor. Aslında rokoko süreci teknik açıdan böyle gerçekleşiyor. Tabii o bir süper kahraman kıyafeti ve onu giydiğiniz zaman artık dijital ortamda varsınız. Varlığınız hareket edebiliyor.
Daha önce böyle bir şey deneyimlememiştim. Kıyafeti giydiğim zaman ekranda başka bir 3D karakterimi görüyordum ve yaptığım her hareket karşıya aktarılıyordu. Gerçeklik algımı kıran, hayal dünyamı genişleten, geliştiren bir deneyimdi benim için açıkçası rokoko. Bana sınırın olmadığını, yerin, mekanın, yapmak istediklerinin sınırının olmaması gerektiğini hissettirdi açıkçası. Kendimi ayna dışında başka bir ekranda, başka bir karakter olarak izlediğimde, o an deneyimlediğimde hiçbir şeyin imkansız olmadığını da göstermiş olabilir aslında.
Ve bu şekilde süper kahramanlarımız onları yöneten süper insanlarla karşılaşmış oldular. O zaman karakter tasarım ve karakter bölümümüzün de Burada sonuna gelelim. 3. bölümde çevre tasarımı ve modelleme olarak devam edelim.